Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Hakikaten bu bir panoramik fotoğraf çıkardım ve bir hafıza sorunundan söz ettim. Size de öyle geliyor mu?
Aslında her şey ayan beyan önünde ki Semra Hanım, hafıza sorunu olması mümkün değil. Bu arada sesim çok yankı yapıyor. Arkadaşlara uyarı yapabilirseniz sevinirim.
Lütfen arkadaşlar duymuştur. Arkadaşlarım hemen müdahale eder. Sizin herhalde orada bir...
Şu anda da ne yazık ki hiç sesinizi duyamıyorum Semra Hanım.
Öyle mi? Ekran açık mı? Sizi de orada...
Tamam. Şu anda duyuyorum.
Heh.
Şu anda teşekkür ederim.
Tamam, tamam.
Bakmayın aksak.
Hafıza sorunundan söze girdim ben. Buyurun efendim. Size göre nasıl bir hafıza sorunu yaşıyor AKP?
Aslında hafıza sorunu yok. Her şey o kadar ayan beyan gözümüzün önünde ki bence AKP ve yandaşları süreci görmezden gelerek, yok farz ederek, gündemi saptırarak ya da hedef saptırarak bir anlamda seçime kadar bu süreci böyle devam ettirmeye çalışacaklar. Ama toplumun gündemi son derece açık, son derece aşikar. İnsanlar ciddi bir ekonomik kriz içerisinde, ciddi bir yokluk içerisinde, alım gücü yerle bir olmuş. Her gün artan fiyatlar insanlara çok zor bir hayat yaşamaya mecbur bırakıyor. Öte yandan tabii Türkiye'nin ikinci önemli gündemi mülteci problemi ve giderek artan güvenlik sorunu. Başından beri hep söylediğimiz şeyler bundan sonra da artarak devam edecek. Buna dair rasyonel bir çözüm yok, gerçekçi bir çözüm yok. Ama AKP'nin bütün gündemi gecesi günü altındaki koltuğu koruyabilmek ve seçime kadar gündemi ve manipülasyonları, gündemi değiştirerek, manipülasyonlarla toplumu sevk ve idare ederek koltuğunu korumaya çalışmak. Ama netice alacak gibi görünmüyor. Çünkü AKP'nin söyledikleriyle toplumun söyledikleri, tabanın söyledikleri, milletin konuştukları son derece farklı Semra Hanım.
Şimdi burada tabii hafıza sorunu derken biraz nükte yapıyorum, ben de ironi yapıyorum. Bir de bu hafta mesela Özhaseki'yi konuştuk. Bazı AKP'liler var ki yaptıkları açıklamalarla Özhaseki bu hafta işte Hatay'da, Mersin'de sürekli seçim gezilerine başlamış anladığım kadarıyla AKP Genel Başkan Yardımcısı. Birçok konuşma yapıyor. Her konuşmasıyla olay oldu ve sanki biz bir şeyleri unutmuşuz zannederek konuşuyor anladığım kadarıyla. En çok konuşulan başlıklardan birisi örneğin FETÖ bizim zamanımızda güçlenmiş gibi anlatılıyor sözleri ki Erdoğan bizim zamanımızda güçlendi demişti. O videoyla efendim konuştuk Özhaseki'yi. Bir videoyu izleyelim mi minicik, Erdoğan'la beraber karşılıklı çelişmeyi bir görelim, ondan sonra devam edelim.
FETÖ belası 50 yıldır var, emin olun. Yeni çıkmış bir hadise değil. Bazen sanki PKK'da, FETÖ'de AK Parti ile beraber doğmuş da bizim zamanımıza güçlenmiş gibi anlatıyorlar. Milleti kandırmaya devam ediyorlar.
FETÖ bizim zamanımızda büyüdüğü şeyini ben reddetmem. Doğrudur.
Efendim şimdi nasıl oluyor da biz bunları unuttuk mu zannediliyor acaba? Sadece bu da değil. İşte bir ekmek 1 lira, ekmek 1 lirayken alınıyormuş da 5 lirayken alınmıyormuş. 5 lirayken çok rahat alınıyormuş. Özhaseki'den böyle. Tabii Özhaseki'ye hemen eski bir fotoğraf hatırlatıldı. Kendisi daha evvel Pensilvanya'ya gitmediğini, Amerika'ya gitmediğini söylemiş. Tak diye bir fotoğraf kondu. Bütün firarilerle beraber bir fotoğraf. Bir mektup çıkarıldı ortaya. O mektupta Özhaseki'nin FETÖ'yle ilişkisi bağlamında teşekkür mektubu diye gündeme geldi. Biraz uzatıyorum ama yani şunu anlatmak istiyorum. Bir şeyler yaşandı ve hepimiz bu yaşananın içindeyiz. Siz dahil kimisi çok ciddi problemler yaşadı, eziyetler çekti, yaşamını yitirenler oldu FETÖ bağlamında eziyet çekerken. Şimdi sanki bunlar unutulmuş gibi mi davranacağız hep beraber? Yani bunun amacı nedir?
Mümkün değil, bunların unutulması mümkün değil. AKP'nin bu konudaki sorumluluğunu unutmamız mümkün değil. Evet, FETÖ Türkiye'nin gündeminde yıllardır var. Bugün ortaya çıkmadı ama FETÖ'nün semirmesi, güçlenmesi, devlet içerisinde kendine alan açması ve daha sonra 15 Temmuz'da cesaret edebilmesi AKP döneminde oldu ve AKP'nin desteğiyle oldu. Erdoğan demedi mi ne istedilerse verdik, keza Bülent Arınç parsel parsel satıldı Ankara bunlara demedi mi? Ki neredeyse devlet kademesinde görev almış, AKP saflarında yer almış hiç kimsenin FETÖ'süz bir fotoğrafı yok. Hepsi bir şekilde Pensilvanya'dan geçti yolları ve zamanında bunlar FETÖ'yle bir fotoğraf karesini insanlarla paylaşabilmek için yarışıyorlardı. Pensilvanya'nın tabelasının önünde resim çektirip boy boy sizin meslektaşlarınız vardı işlerinde, gazeteciler vardı, milletvekilleri vardı. FETÖ'nün makamına kadar gidip, odasına kadar gidip, onun dizinin dibinde diz çökerek ondan medet uman AKP'liler vardı. Bunları unutacak mıyız? FETÖ'nün yargı içerisinde yuvalanmasını kim gerçekleştirdi? Emniyet içerisinde bu kadar güçlü bir FETÖ yapısı kimin zamanında oldu? Askeri içerisinde neredeyse Türk Hava Kuvvetleri'nde %70 FETÖ organizasyonu ya da FETÖ'nün gücü kimin zamanında oldu? Sorular kimin zamanında değiştirildi veya çalındı da FETÖ ordu içerisinde, istihbarat içerisinde bu kadar güçlendirildi? Ekonomik olarak bu kadar büyük güç kimin zamanında oldu? FETÖ'nün semirmesi, güçlenmesi, devlet kademelerine talip olması ve devlete baş kaldırması, devletle çatışmaya girmesi, milletin kanına kastetmesi, canına kastetmesi AKP zamanında oldu ve AKP'nin desteğiyle oldu bütün bu süreç. Dolayısıyla burada Özhaseki'nin söyleyecek hiçbir lafı yok. Kendisi de bu sürecin içerisindedir. Kayseri'de siyaset yaptığı dönemde FETÖ'yle olan ilişkilerini herkes biliyor. Burada hiç timsah gözyaşları dökmeye gerek yok. Milleti kandırmaya gerek yok. Milletin aklıyla alay etmeye gerek yok. Bunların yapacağı bir tek şey var: süreçten ders çıkartmak ve utanç içerisinde milletten özür dilemek. Kendimden örnek vereyim. Bu kumpas davalarının olduğu dönemde Erdoğan'a bir mektup yazdım ve dedim ki bugün FETÖ marifetiyle yurtsever insanlara zulmediliyor, insanlara eziyet ediliyor, yargı içerisindeki unsurlarıyla hukuk katlediliyor, medya içerisindeki uzantılarıyla infaz mankaları oluşturulmuş insanların itibarları infaz ediliyor ve sen bunlara alkış tutuyorsun, onay veriyorsun, destek oluyorsun. Niye? Çünkü senin haz etmediğin insanlar bunlar. Senin önüne engel olacak, sana yapma diyecek insanlar ama bunu sakın unutma. Bir gün bu bıçak seni de kesecek ve FETÖ'yle yüzleşeceksin dedim. Ben bu mektubu Erdoğan'a İngiltere'de sürgünde yaşadığım yıllarda gönderdim ve bunu annem marifetiyle gönderdim. Annem Erdoğan'ın eline verdi bu mektubu. Dolayısıyla hiçbir şekilde bizim bir günahımız yok, bizim haberimiz yok, biz masumuz deme hakları ve şansları yok. FETÖ'yü bu ülkenin başına bela eden en temel iktidar AKP iktidarıdır Semra Hanım.
Çok net ifade ediyorsunuz. Şimdi bu ben hani hafıza diye ifade ettim sorunu ama siz de güzel ifade ettiniz. Başka bir şey daha var. Yani bu tarz böyle bir yeni Türkiye, farklı bir Türkiye fotoğrafı görüntüsü yansıtırken bu hafta yaşananları böyle hızlıca bir aktarayım yine sorumu sormadan önce. Sonra uzun uzun sizi dinleyeceğim. Çünkü bu hukuk garabetlerinden bahsedeceğim ve sizin de çok net biraz önce vurguladığınız konuyu biraz daha açalım isteyeceğim. Şimdi AKP'liler ne kadar farklı bir Türkiye yansıtıyor olursa olsun bu hafta ne yaşadık biliyor musunuz? Örneğin 4 tane haber göstereyim size hızlı hızlı. Alper Taş darp edilerek adeta ters kelepçeyle gözaltına alındı. Kim Alper Taş? Bu ülkede bir siyasetçi, bir milletvekili Çağlayan Adliyesi'nde iki ayrı adliyede, iki ayrı noktada, iki ayrı adliyede inanılmaz görüntüler yansıdı bu hafta. Şimdi her iki adliyeden de dünyaya verilen görüntü sıkı yönetim görüntüsü, otokrasi görüntüsü. Bu başka türlü açıklanamaz. Gözaltına alındılar. Ne oldu? Cumartesi anneleri, kendini ifade etmeye çalışan annelerin gösterisi nedeniyle bir basın açıklaması yapmak isteyenler, duruşmaya katılamayanlar oldu. Avukatlar gözaltına alındı. Hele orada bir avukat olman ne ifade ediyor diyen bir polis var. Gelelim bir başka, bir de İmamoğlu bir başka adliyede YSK üyelerine hakaretten duruşmaya katılmak isteyenler içeri alınmamak suretiyle haber oldu. Musa Anter yine bu haftadan bir başka haber. Musa Anter davası zaman aşımı gerekçesiyle düşürüldü. Zaman aşımı denildi Musa Anter'e, insanlığa karşı işlenmiş suç kabul edilmesi gerektiği talep edilirken. Emre Olur, Arnavutluk'tan biraz önce ifade edildim. Apar topar getirildi, tutuklandı. Sedat Peker'in sessizliğe gömüldüğünü konuştuk aynı zamanda. İfadeleri, farklı şeyler tartışıldı. Peker'in anlattığı ifşalar, iddialar ne oldu? Onlarla ilgili hiçbir yargı hareketi yok bu ülkede. Thodex, biraz önce de söyledim, hukuk garabeti. Thodex vurguncusu Fatih Özer hala ortada yok. Bekir Bozdağ talep ediyor. Mevkidaşıyla bu hafta görüştü.
Emre Olur dakikasına geldi. Özer yok ortada. Bu da bir başka garabet. Tüm bunların arasında bir ciddi problem var ki Taşkesenlioğlu ailesi diyeyim ben. Bu hafta çok konuştuk SPK meselesini. Bir ciddi rüşvet ağı saraya dayanmış, danışmanlar istifa ettiriliyor vesaire. Bu bir yandan iktidar ötekileştirme, baskıyı artırma, ondan sonra gibi unsurlarla seçime doğru Türkiye'yi götürürken bir yandan da yargı suspus bir görüntü var. Sayın Çömez, şimdi bu fotoğrafı seçime kadar Türkiye nasıl taşır? Onu merak ediyorum. Taşkesenlioğlu ile ilgili özel olarak sorularım olacak ama hani bir genel çerçeveyi anlatın lütfen bize, ondan sonra özel sorulara geçeyim.
Şimdi AKP'nin hakkını teslim etmek lazım. Bir konuda son derece yetenekli, donanımlı ve birikimli aslında AKP. Gündem tayin etmek, gündemi saptırmak ve toplumu gereksiz gündemlerle manipüle ve motive etmek konusunda son derece maharetli AKP. O bakımdan sahte ve sanal gündemlerle toplumun hafızalarına ve akıl kodlarına hitap ederek önümüzdeki süreci götürmeye çalışacak. Muhalefete çok ama çok önemli bir sorumluluk düşüyor ki bugüne kadar başarılı olduğunun altını çizmeliyim. Gerçek gündemi toplumla buluşturması lazım muhalefetin. Gerçek gündem hukuk, biraz sonra konuşacağız. Hukukun ayaklar altına alınması, hukukun siyasallaşması, demokrasinin kurum ve kurallarının artık işlemez hale gelmesi. İşte sokaklarda yaşananları gördük, Alper Taş'a yapılanları gördük. İfade özgürlüğü Türkiye'nin temel problemlerinden bir tanesi. İnsanlar bir şeyi konuşurken iki kere düşünür hale geldiler Türkiye'de. Bakın ben İngiltere'de yaşıyorum. Her hafta, her ay Türkiye'ye geliyorum. Bir hafta 10 gün kalıyorum. Ve İngiltere'deki arkadaşlarım ne söylüyor biliyor musunuz? Seçime kadar gelmeye korkuyoruz. Çünkü zaman zaman tweet atıyoruz buradan. Acaba başımıza bir şey gelir mi sınırda diye korkuyoruz diyorlar. Ben bu ülkede İngiliz Başbakanını çatır çatır eleştiren birisiyim. İngiltere hükümetini çatır çatır eleştiren bir insanım ben. Ve ben bu ülkede yabancıyım. Bu ülkede cezaevinde kaldım Türkiye'nin baskısıyla ve cezaevinden bu ülkenin zamanın İçişleri Bakanı'nı, daha sonra başbakan olmuş bir ismi mahkum ederek çıkmış bir insanım ben. Dolayısıyla siz bana eğer 20 yıl önce Turhan Çömez bir ülkenin güçlü olabilmesi için en temel özellik, en temel şart nedir diye sormuş olsaydınız, o zaman size askeri güç derdim, ekonomik güç derdim, diplomatik güç derdim, coğrafi güç, insan potansiyeli, bir sürü şey sayardım. Bugün sadece bir tek şey sayıyorum. Hukuk, hukuk, hukuk. Başka bir şey değil. İşte maalesef bugün hukuka olan güven, adalete olan güven ayaklar altına alındı ve biz adaleti artık devletten aramak yerine toplum olarak başka makam ve mevkilerden arar hale geldik. Erdoğan'ın en yakın arkadaşlarından bir tanesi, kendisi eşi ve çocuğu 15 Temmuz'da köprüde şehit edilmiş, katledilmiş bir insan, Erol Olçok'un eşi Nihal Olçok. Ben artık tükendim dedi geçtiğimiz günlerde ve bu konuyu Sedat Peker'e havale ediyorum dedi.
Bir önemli konu, biraz sonra konuşacağız. Taşkesenlioğlu Ünsal Ban konusu. Ünsal Ban ki kendisi siyasette bir zamanlar etkin bir isimdi, AKP'den aday olmuş, karısı AKP milletvekili, siyaset koridorlarında bilinen, tanınan birisi. Bakın bunun psikolojisi son derece önemli. Böyle bir isim niye Türk yargısına güvenmez de çektiği videoları Sedat Peker'e gönderip ondan medet umar? Bu Türkiye'de artık sistemin yönetilemediğini, sistemin savrulduğunu, devlet kurumlarının dejenere olduğunu ve ayaklar altına alındığını gösteren bir kavramdır. Bu itibarla Türkiye'nin ciddi bir restorasyona ihtiyacı var Semra Hanım, ciddi bir revizyona ihtiyacı var, toparlanmaya ihtiyacı var, demokrasinin kurum ve kurallarının yeniden işletilmesine ihtiyacı var ki bunun için parlamentonun güçlendirilmesi, yeniden etkin hale gelmesi çok önemli. Bu bakımdan Altılı Masa'nın yaptığı çalışmaları takdirle karşılıyorum ve seçimler için bir fırsat olarak görüyorum. Öte yandan hukukun yeniden bağımsızlaştırılması ve yargının siyasetin gölgesinden kurtulması lazım. Bakın sanıyorum benim konum değil ama küçücük bir paragraf olarak gireceğim. Bugün belki konuşuruz diye borsada olanlarla ilgili bir zamanlar borsada görev almış AKP bürokratlarıyla bir toplantı yaptım.
Hı hı.
İnanılmaz şeyler anlattılar. Akıl almaz şeyler anlattılar. Borsada olan biten her şeyi diyorlar ki bir ayda hepsini deşifre ederiz. Bir ayda bütün dosyaları, kim ne halt karıştırmış, kim kimin parasına göz dikmiş, kim milletin istikbaline göz dikmiş, kim zavallı küçük yatırımcıyı istismar etmiş ve ceplerini doldurmuş, hepsini çıkartırız diyorlar. Ve borsanın yasası, SPK'nın yasası, Türk Ceza Kanunları, Türkiye'nin hukuku buna müsait. Fakat öyle bir şey yaptılar ki borsadaki, SPK'daki, Merkez Bankası'ndaki birçok bürokrat tasfiye edildi. Şu anda hiçbir bürokratın kıpırdama şansı yok ve maalesef bu süreci bugün aydınlatma şansımız yok. Ama seçimlerden sonra altılı masa iktidarı göğüslediğinde birçok şey deşifre olacak ve ortaya çıkacak dediler. Ve şunu da eklediler. Biz bir zamanlar borsada olacak manipülasyonları hissettik, gördük. Hatta sürece müdahil olacak hakim ve savcıları eğittik. Fakat bugün hukuk siyasetin gölgesi altında olduğu için hakim ve savcılar dahi çalışamaz hale geldiler. Dolayısıyla konuşulacak şey çok Semra Hanım. Anlatılacak şey çok. Türkiye'nin derdi çok ama Türkiye'nin önünde imkanı, fırsatı ve şansı da çok. Bu da önümüzdeki seçimlerdir diyorum.
Ya umarım elbette ki hani hukuk kazansın, evrensel hukuk kurallarına göre yaşayalım. Fakat problem de çok. Şimdi siz mesela elimde belge daha önce elinde belgeler olduğunu ifade etmiştiniz. Belgeleriniz olduğunu. Ünsal Ban'la ilgili söylüyorum. Bir parantez açayım. Bu biraz önce borsadan söz ettiniz. Taşkesenlioğlu SPK meselesinde bir sistem kurulmuş anladığım kadarıyla. Yani bir iddialardan benim de çözebildiğim bu. Ve öyle bir şey ki onun üstünü açacak olan ufacık bir yargı hareketi. Bu hafta İYİ Partililer rüşvet ağında suç duyurusu yaptılar. Suç duyurusuna muhatap bulamadılar Erzurum'da.
Aytun Çıray daha önceki suç duyurusuna muhatap bulamadığı için meclise taşıdı soru önergesini ve enteresan sorular sordu. Onlardan biri siz de galiba gündeme getirmiştiniz. FETÖ'den kaçan isimler de mi bu yatla kaçtı gibi bir soruydu. İnanılmaz şeyler yani biz buzdağının görünen yüzüne dehşete düşüyoruz. Kim bilir daha neler çıkacak. Tarif eder misiniz bize? Ne görüyorsunuz bu Taşkesenlioğlu Ünsal Ban hadisesine baktığınızda ve bağlantılı olarak tabii ki SPK meselesine baktığınızda?
Ne kadar vaktim var bu konuyu anlatmak için bilmiyorum ama 5 dakikada özetleyebilirim izin verirseniz.
Lütfen, lütfen.
Bu korkunç manzara ve Türkiye'nin içine düştüğü bu korkunç manzaranın bir fotoğrafı.
Hiç kesmeyeceğim, buyurun.
Biz bunu ayan beyan gördük. Fakat acı olan şudur ki Semra Hanım, devlet buna duyarsız, devlet buna sessiz, yargı buna kayıtsız ve maalesef, maalesef devletin kurumları yönetilemez hale gelmiş, siyasetin gölgesindeki devletin kurumları bu konunun üstüne gidemez hale gelmiş. Bakın Ünsal Ban. Ünsal Ban'ın ben İngiltere'de bir sürü bağlantılarını buldum. Ünsal Ban'ın İngiltere'deki şirketlerinin yatırım işlemlerini yapan mali müşavir geldi bana bütün bilgileri, detayları, şirketle ilgili bütün detayları anlattı ve kendisi bu adamın bu kadar korkunç bir adam olduğunu bilmiyordum ve maalesef beni de dolandırdı ve elimi eteğimi çektim ve tasfiye ettim diye kendi şikayetini anlattı. Ünsal Ban'ın FETÖ'nün para kasalarıyla İngiltere'de kimlerle ne haltlar karıştırdığı, nereden hangi gayrimenkulleri aldığı, hangi şirketle neler yaptığı, hadi adresini de vereyim, Oxford'da nerede neler yaptığının hepsinin belgesi bilgisi var. Ne olur birileri bunun üstüne gitsin. Öte yandan Ünsal Ban bu kadar çok dosyası varken, İngiltere'ye ayrıca geleceğim, bu kadar çok hakkında dosyası varken kim ve hangi el geldi de bunu Türk Hava Kurumu'nun başına, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin başına getirdi? Bu üniversitede neler yaptı? 300 milyon lira civarında Ünsal Ban Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ni zarara uğrattı. Peki ne yaptı daha sonra? Gitti Mengen'de bugünkü değeri 200 milyon lirayı aşan muhteşem araziler aldı, içerisine oteller koydu, restoranlar koydu, alışveriş merkezleri koydu. Peki daha da ne yaptı? Bunları aman anlaşılmasın diye götürdü, şoförünün üstüne yaptı. Şoförü kim? Karısı olan milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun mecliste danışmanlığını yapan bir isim. Bakın Türkiye'de siyaset, parlamento, meclis, milletvekili kimlere ne danışıyor? Parasını veriyoruz, bizim vergilerimizle bu insanların parası ödeniyor. Bundan vazgeçtim. Bu adam ne danışıyor bu adama insanlar ve bu adam kalkıp 200 milyon lira servete nasıl sahip olabiliyor? Biraz daha öte gideyim. Erzurum adresini de veriyorum. Eğer beni Zehra Taşkesenlioğlu dinliyorsa katılsın yayına, konuşmaya hazırım kendisiyle. Tekman adresini de veriyorum. Tekman ilçesi. Buradan çok sayıda at, eşek, bir sürü hayvan getirdi bu çiftliğe. Getirirken buradan çobanlar da getirdi Erzurum'dan. Bu bahsettiğim Mengen'deki çiftliğe.
Sonra bu çobanların üzerine bir sürü araziler yaptılar. Bu çobanlardan bir tanesi maalesef bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Bu sefer miraslarının kaldığı insanların üstüne çullandılar bu arazileri geri almak için. Korkunç bir tablo bu. Görüyor musunuz Semra Hanım? Türkiye buna nasıl tahammül edecek bu yapıya? Biz bunların üstüne gitmeyecek miyiz? Biz bunların hesabını sormayacak mıyız? Bunlar bizim çocuklarımızın geleceği, yavrularımızın istikbali. Buna nasıl tahammül göstereceğiz biz? Hadi daha da ileriye gideyim. Ankara'da Blue Line diye bir otel. Birkaç ay önce el değiştirdi bu otel. Başka bir isimden alındı. Hadi kimin üstüne yapıldı? Ünsalban'ın çocuklarının üstüne mi? Soru soruyorum. Savcılar araştırın. Parasını kim verdi bu otelin? 100 milyon liradan fazla. Şu anda tamirat ve tadilat yapılıyor bu otel. Ankara'da, Çankaya'da adresini de veriyorum. Fotoğraflarını, belgelerini de vermeye hazırım. Yazık değil mi? Bu paralar nereden geliyor? Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ni 300 milyon lira zarara uğratmış. Muğla'da, Marmaris'te Ünsalban'ın çocukları üzerine kaç milyonluk arazi alındı? Bu arazilerin bir kısmı 15 Temmuz darbe girişiminden sonra Ünsalban'ın boşanmış olduğu eski eşinin üzerine nasıl yapıldı? Ki bu eski eşi de FETÖ'den görevinden el çektirilmiş bir hanımefendi. Bunların hesabını biz sormayacak mıyız? Bu adam şeydeyken, çok özür diliyorum.
Evet. İddialar o kadar çok ki siz de anlata anlata hakikaten bitiremeyeceksiniz. Ve belgeler var diyorsunuz elimde.
Yani çok daha detaylı girmeyeceğim. Bunların hesabını birilerinin sorması lazım. Biz ne yaptık? Bunları yargı marifetiyle mi öğrendik? Medya marifetiyle mi öğrendik? Meclis Araştırma Soruşturma Komisyonu marifetiyle mi öğrendik? Nasıl öğrendik biz bunları? Sedat Peker diye birisi çıktı, bu rezaleti ifşa etti ve bu ifşanın arkasından birkaç soruşturmayla, birkaç araştırmayla bunlar bizim toplumumuzun gözleri önüne serildi. Biz bunun hesabını sormayacak mıyız? Bu adamın İngiltere'deki şirketleri, Malta'daki şirketleri, Malta'nın en zengin yat limanı Valletta Limanı, burada şirket kurdu. Almanya'dan 85 milyon liraya aldığı tekneyi getirdi buraya bağladı ve ondan sonra Malta bayrağı çekti. Utandın mı Türk bayrağı çekmeye? Bunca vergi, bunca parasını çaldın çırptın bu memleketin. Bunun vergisinden mi korktun? Niye getirip Türkiye'ye bağlamadın, Yunan adalarına bağladın? Sormayacak mıyız bunun biz hesabını?
Herhalde şöyle mi düşünülüyor Sayın Çömez?
Yazık.
İşte iki danışman zaten istifa etti, ettirildi, Korkmaz Karaca ve diğeri. Sonra Zehra Taşkesenlioğlu'nu da vekil yapmayız bir daha. Konu kapanır gider diye mi düşünülüyor?
Hayır, kapanmayacak. Bunların hiçbirisi kapanmayacak Semra Hanım. Bunların her birinin teker teker hesabı sorulacak. Bunların hesabı sorulmadan, hani diyor ya Erdoğan, Dicle'nin kenarında bir kuzuyu kurt kapsa ondan ben sorumluyum diyor ya, bu milletin istikbalinden de biz sorumluyuz. Erdoğan sorumluluğunu yerine getirmedi.
Bunca felaket yaşanırken, bunca rezalet yaşanırken Erdoğan suskun kaldı. Oy hesabı yaptı, partililerini korumak gibi bir içgüdüyle hareket etti. Ama biz demokrasiyle hareket edeceğiz, insan haklarıyla hareket edeceğiz, özgürlükle hareket edeceğiz ve hukukun üstünlüğüne hep beraber sahip çıkacağız. Aksi halde biz çocuklarımızı aydınlık bir Türkiye bırakamayız. Bir basit şeyden bahsediyorum Semra Hanım. Küçücük bir olay, karı koca kavgasından patlak veren bir rezaletten bahsediyorum. Milyonlarca liradan bahsediliyor. Bakın belki yani inanılmaz rakamlar, daha da büyüyecek rakamlardan bahsediyorum. Yok mu bir savcı bu konunun üstüne gidecek? Nerede yargı? Aytun Çıray çok yerinde bir hamleyle soru önergesi verdi. Bunlar hepsi kayda girmiş çalışmalar. Bunların hesabı elbet bir gün sorulacak. Bu insanlar akşam çocuklarını akşam yatağa aç götürmek zorundalar. Pazarlara gittiği zaman anneler çocuklarının elinden çekiştiriyorlar. Evladım alacak şimdi şeyimiz yok, paramız yok, sonra alalım diyorlar. 100 binden fazla üniversiteyi kazanmış öğrenci Semra Hanım bu yıl üniversiteye kaydını yaptıramadı. Çünkü kalacak yerleri yok, okuyacak paraları yok.
Evet, acı.
Yazık değil mi bu ülkeye?
Çok acı. Gerçekten çok acı. Sayın Çömez, yani insan üzülüyor. Türkiye'nin kaynakları baktığınız zaman kendisini çok iyi, bu refah seviyesi verisine baktım ben bugün. Türkiye'den dünya ekonomisine katkı sağlamak noktasında Türkiye ile yarışamayacak ülkeler Türkiye'den ileride refah seviyesinde. Çünkü Türkiye'de refah paylaşımı yok. Çok açık bir görüntü bu. Sizin elinizdeki belge bilgilerle umuyorum ki önümüzdeki günlerde bir hukuk, tabii ki seçimle beraber hukuk süreci başlamış olsun, temiz eller süreci. Öyle bir umudunuz var mı? Önümüzdeki süreçte hani nasıl bir fotoğraf görüyorsunuz Türkiye için?
Ben aslında birçok kişiden farklı bir fotoğraf görüyorum. Hele hele benim gördüğüm fotoğraf Erdoğan'ın gördüğü fotoğraftan çok daha farklı. Geçtiğimiz günlerde Erdoğan ben meydanların dilini iyi bilirim dedi ve artık seçim bizim lehimize, sandık bizim lehimize tarzında bir ifadede bulundu. Aslında Erdoğan'ın okumadığı şu: 20 yıldır Türkiye'de öylesine bir korku atmosferi, öylesine korku iklimi yaratıldı ki insanlar anketlerde bile gerçek duygularını, gerçek fikirlerini ifade edemez hale geldiler. Aslında Erdoğan eğer New York'taki Central Park'ta dolaşmak yerine Taksim'de dolaşmış olsaydı, İstanbul'da, Ankara'da dolaşmış olsaydı, başka yerlerde dolaşmış olsaydı ve bu açıklıkta, bu rahatlıkla insanlarla konuşmuş ya da konuşabilmiş olsaydı toplumun gerçek nabzını öğrenebilecekti. Ben seçimlerle ilgili hiçbir kaygı taşımıyorum. Bir devrin kapandığına yürekten inanıyorum. Altılı Masa'nın bugüne kadar yaptığı çalışmaların büyük ölçüde başarıya ulaşmak için mesafe aldığını görüyorum. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı adayı da belirlendikten sonra sahaya inecek Altılı Masa'nın ekipleri bu kez toplum gerçekle yüzleşecek ve yaptıkları çalışmalarla da sandıkta büyük bir netice alacaklarını düşünüyorum. Bakın Özhaseki'den bahsettiniz. Özhaseki Tayyip Erdoğan Erzurum'a, özür dilerim Kayseri'ye gittiğinde Kayseri Kent Ekmek, belediyeye bağlı kent ekmek büroları vardır ya da satış şubeleri vardır. Bunların hepsini kaldırdılar, biliyor musunuz Semra Hanım? Niye kaldırdıklarını da biliyor musunuz? Erdoğan şehre girişte oradaki o ekmek kuyruklarını, ucuz ekmek kuyruklarını görmesin diye. AKP ilk kurulduğunda biz Kayseri'ye gittik. Sokaklar insanları almadı. İnsanlarda inanılmaz bir coşku vardı. Ama Erdoğan bu kez Kayseri'ye gittiğinde meydanda insanlar toplansın diye birkaç saat beklemek zorunda kaldılar. Şeker fabrikalarından binlerce insanı getirip o meydanı doldurmak zorunda kaldılar.
Otobüslerle.
Dolayısıyla meydanların dili Erdoğan'ın söyledikleriyle çelişiyor. Türkiye artık kararlı. Ben sürekli alandayım, insanlarla konuşuyorum, insanların nabzını tutuyorum ve insanlar büyük bir değişim ve dönüşüme hazırlanmış vaziyette. Ben Türkiye'nin ferasetine, gücüne, kudretine yürekten inanan bir insanım Semra Hanım. 25 yıllık bir siyasi deneyimim var ve Türkiye sandıkta bu kez AKP iktidarına son verecek ve 20 yıllık, 21 yıllık bir AKP iktidarını yepyeni ufuklara taşıyacak. Ben buna inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Çömez. Hem verdiğiniz bilgiler hem de yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.